Off. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PES 2013'ün efsane ol modunu oynayacağız. Arkadaşlar destek amaçlı beğenip abone olup yorum yaparsanız çok sevinirim. Neyse maça başlayalım. Bildiğiniz gibi arkadaşlar bu takıma her maç lanet ediyorum. Kanser ediyorlar beni sağ olsunlar. Bakalım bugün ne kadar kanser olacağız. Siz izleyip ben de oynayıp göreceğiz. İyi seyirler arkadaşlar. Gel aslan. Oğlum gel. Bizimkiler de öyle tek başına dalıyor savunmanın arasına. Ama sonuç ver artık ya. Offside'a düştük de hala vermiyor ya. Gel gel içeri gel bari, orta yap bize. Bunlar nasıl oyuncular ya? Ben hayret ediyorum ya. Bunlar nasıl oyuncular ya? Çok merak ediyorum, bunları toplama kampından getirip de mi buraya topladılar ya? Hepsi var numinelik oyuncular ya bunlar. Heh, defanstan geldik. Forvetten geldik. Defansa top aldık. Forvete taşıdık. Ben forvete gideceğim, topu kaptıracaklar. Sonra ben niye sinir oluyorum? Ya gel de sinirlenme ya. Gel de sinirlenme ya. Ne yani, bizim de şutumuz olsun. İkinci şutumu da attım ha. Bir daha dene şansını. Ya kalk git, 20 tane adam önünde gelmiş ara pas atmaya çalışıyor. Yani var ya hani atmak için attığını bu kadar belli etme ya. Out ne yapak? Out yani başka şans yok ha. Başka şans yok. Lan yeter, sen de şunu yapıp yapıp durma. Oraya gidip topu geri çek bak. Oraya gidip topu geri çekiyor. Geriye gidip topu ileri. Bizim oyuncu da Allah var hiç böyle dokunmuyor demiyor böyle. Sesimi duydu mu ne ya? Out. <coughs> Ama ne biçim kafa vuruyor ya.
Gel tekrar gel koçum. Gol. İşte bu be. Yani hani ne olur yani bana böyle paslar verseniz. Hadi lan oradan. Ne gol kralı. Toplasa 5 tane golümüz yok. Ama daha ilerlemedik ya. İlerlemedik koçum ya. Arkadaşlar videoya önerilerinizi yorumda belirtirseniz sevinirim. Hani ne tür oyunlar istiyorsunuz? Veya bu oyunu nasıl daha iyi oynarım? Mesela hangi takıma gitmemi istiyorsunuz? Ne bileyim, yorum yapın ya. Hani bunlar için ayrı bir yorum. Hani destek için ayrı bir yorum yapın. Hani koşsan alırdın ha. Koşsan alırdın bence o topu. Bir tane gol attım ya, herkes bana pas atıyor ya. Bu takım var ya, bu takım. Bu takımdaki tüm oyuncular çakallım var ya, kitabını yazmış ya. Şu anda tabi gebersin. Vallahi gebersin. Allah için. Sen o pası bana mı attın? He? İnanak mı yani şimdi sana? Geldim öbür tarafa, ver pasını. Ver pasını. Ya salak bunlar ya. Böyle önüm böyle dolu olsun bana pas atıyorlar. Everton. Ne biçim girdi be? Ne biçim girdi be? Ama gol güzeldi ha. Arkadaşlar süperstar hani boru değil.
Ya bak hani size şunu söyleyeyim. Ben yaparım. <laughs> Öldürdük lan adamı. Ben yaparım diyen arkadaşlara seslenirim. Yapamazsınız. Bak ben kaç senedir kendimi bu oyuna vermişim. Ben bile o kadar iyi yapamıyorum. Bak gördüğünüz kadar. Hani takım berbat. Hani ona rağmen böyle bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Gelip de bana yok böyle. He. Yok şöyle falan demeyin ha. Gel pasını. Bak oradan bizim oyuncu bana pas verse uzaktan bir şut. Bak, bizim oyuncu nasıl derlendi ama. Bir dakika gitmeye de biz. Kaleci de burada. Gel. Gel. Orta sahadan şut atacağım gel. Kaleciyle de pişiyoruz ya orada. Vallahi kaleciyle de pişiyoruz.
Oyuncu dereceleri İbrahim 8.0. Buralar hızlı geçilecek. Hadi be. Beni milli takıma aldılar. Vallahi aldılar. Arkadaşlar bundan sonra milli takım oyuncusuyum. 10 numara. Şu an sevindim ya. Bir de Türkiye'mizi temsil edeceğim. Böyle bir gurur yok ya. Bu takım da şampiyonluğa doğru ilerliyor ya. Korktum şu an. Şu an arada.
6 maç şey var da 6 tane maç yok. Şimdi bir maç kazandık diye hemen bu takımı sevecek değilim. Çünkü beni hala kanser ediyorlar. Lan al işte topu ya, al at at. Ya ben bu oyunda ne desem doğru çıkıyor ya. Vallahi ne desem doğru çıkıyor. Hala kanser ediyorlar beni. Orta sahadan gol. Orta sahadan gol girdi, gördünüz mü? <coughs> Böyle ilerleyen zamanlarda iyi bir şut böyle, hani şut gücü biraz güçlü olsun. Siz izleyin, ben bir orta sahalardan bir gol atayım. O zaman bana inanırsınız. Eyvallah diyordu diyordu da en sonunda yaptı. Ver ona pas. Gel ablam. Yok, tek başıma ilerleyemem. Valla tek başıma ilerleyemiyorum. Ha bu geri zekalılarla da ilerleyemiyorum. Sonuç hep aynı. Gel aslanım. Gel koçum. Ver pasını ona. Sen de ver ona. Aferin, sen de ver bana. Doğru, unuttum, siz salaktınız. Alamıyorsunuz topu. Yok pardon, almıyordunuz. Varsa yoksa benim oyuncu. Varsa yoksa benim oyuncu. Öldün öldün, kalk kalk. Didaç. Var bir orta sahada golümüz. Şaka şaka, ne golü ya. Attırmadılar. Ya artık şu frikikleri verin de biraz gözümüz gönlümüz açsın ya. Şut atma şansımız artsın. Bak oyuncu öldü. Hakem de bir şey olmaz, devam edin diyor. Hadi bakın. İkinci yarıyı göreceğiz. Aynen. Goller. Bir üç tane. Al pası. Aferin aslan. Böyle olun. Birinciyi alın, ikinciyi kaptırın. Hani totalde hani elde var sıfır. Bak. Ya ne yapıyorsun geri zekalı, ne yapıyorsun? Hemen dokun gelsin bana işte ya.
Gel aslanım. Bak gidiyorum ortaya. Ver orta aç. Aferin lan. Bu takım şampiyon mu ne ya? <coughs> Ya var ya hani gelişimle belli ettim kendimi ya. Gelir gelmez dokundum topa. Tut topu, pas ver. Oğlum pas ver dedik, sen hiçbir şey yapmadın ya. Bana attığını düşündün ama bana atmadın yani. Gel bir şimdi. Ya siz salak mısınız? Ben anlamıyorum, siz ne yapıyorsunuz? Hayır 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 hayır. Yedik ya. Yazık oldu. Yani benim var ya umurumda değil. At artık. Ne yuvası gibi dedi. Gel aslanım. Şu an elde ben bu maç şut falan atamadım ya. Aynen. Benden bahsediyor. Rakip kaleye diyor gidip diyor şut atması diyor gerekiyor. Öldürdük adamı. Daha şut. Şut şansı. Yok, bitti. Maç bitti. Kaleci gelecek. Onların kalecisi gelecek. Gelmedi. Maç bitti. 7.0 o da iyi ya. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için çok sağ olun. Yani beğenip abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Herkese iyi günler.